Cevaplı test 2'deyiz. Demiş ki 40 soruluk bir sınavda 4 yanlış soru bir doğru soruyu götürmektedir demiş ve her sorunun puanı 10 olduğuna göre, tabi burada net için konuşuyor, tüm soruları cevaplayıp 100 puan olan bir öğrenci kaç soruyu doğru cevaplamıştır diye soruyor. Tüm soruları cevaplamışsa doğru artı yanlış cevap sayısı eşittir 40 olmalı. Her sorunun puanı 10 ve 4 yanlış bir doğruyu götürüyorsa da doğru eksi yanlış bölü 4 çarpı 10 eşittir 100 olmalı. Bu da puanını vermeli yani. O zaman onları sadeleştiririm. Buradan doğru artı yanlış eşittir 40. Doğru eksi yanlış bölü 4 eşittir 10 olur. Buradan bu denklemi eksiyle çarptığımda doğru artı yanlış eşittir 40. Eksi doğru artı yanlış bölü 4 eşittir eksi 10 olur. Doğrular birbirini götürür. Buradan 5 yanlış bölü 4 eşittir 30. 5'ler sadeleşir. Buradan da yanlış sayısı 24 bulunur. Yanlış sayısı artı doğru sayısı 40'tı zaten. Doğru artı 24 eşittir 40 olduğuna göre o zaman doğru yaptığı soru sayısı da buradan 16 bulunur. Cevabımız da C şıkkıdır. İkinci soruda 20 sorunun sorulduğu bir sınavda her doğru soruya 8 puan veriliyor ve her yanlış sorudan 5 puan geri alınıyor demiş ve cevaplandırılamayan soruya puan verilmediğine göre bu sınavdan 13 puan alan birisi en az kaç soruya cevap vermemiştir diye sormuş. Bir kere doğru artı yanlış sayısı bilmiyorum kaç olması gerekiyor ama en fazla 20 olabilir, onu biliyorum. Peki bir de ne var? Ne demiş? Puan nasıl hesaplanıyor? 8 ile doğruyu çarpıyoruz. 5 ile yanlışı çarpıyoruz. Bu bize puanımızı veriyor. Bu eşittir 13'müş. Şimdi burada doğru ve yanlış sayılarının ne olabileceğini bulmaya çalışacağım ama en azı bulmaya çalışıyorum. En azı bulmak için doğru sayısına 1 dedim. Yanlış sayısına da eksi 1 dedim ama tabii ki Yanlış sayısı eksi 1 olamaz. Şu anda farazi olarak burada eksi 1 değerini veriyorum ki 13'ü sağlasın. Sadece verdim bunu. Sonra da bakın doğrunun katsayısı 8, yanlışın katsayısı 5. Bunları, bu katsayıları çapraz olacak şekilde arttırıyorum. Eksi 1'e 8 ekleyince 7, 7. 1'e 5 ekleyince yani burayı 8 arttırdım. Burayı da 5 arttırıyorum. 6 etti. Burayı yine 8 arttırıyorum. Burayı yine 5 arttırıyorum. Burası 15, burası 11 etti. Şimdi bu doğru sayısı yanlış sayısı, doğru sayısı yanlış sayısı. Bakın burada doğru ile yanlışın sayısı buradan 26 geldi. Buradan da bu toplamdan da 13 geldi. Görüldüğü gibi 20 soruda 26 soruya cevap veremeyeceğime göre benim tek olasılığım kalmış oldu. Doğru sayım 6, yanlış sayım 7. Boş sayım da toplam 20 olması gerektiği için 7 çıktı. Buradan da cevabımız A seçeneği oldu. Üçüncü soruda bir yarışmacı doğru yanıtladığı her soru için 5 puan almakta, yanlış yanıtladığı her soru için 3 puanı silinmektedir demiş. 40 sorunun hepsini yanıtlayıp 104 puan alan bir yarışmacı kaç soruya doğru yanıt vermiştir diye sormuş. Bir kere doğru artı yanlış bütün sorulara yanıt verdiyse 40 olmalı. Doğru için 5 puan alıyor. 5 doğru eksi 3 yanlış eşittir kaçmış? 104'müş. Bize doğru sayısını sorduğu için yukarıdaki denklemi eksi 3'te çarptım. Pardon, artı 3'te çarptım. Buradan 3 doğru artı 3 yanlış eşittir 120. Aşağıda da 5 doğru eksi 3 yanlış eşittir 104 çıkar. Bunları topladığımızda yanlışlar gider ve 8 doğru eşittir 224'tür. Buradan doğru sayısı eşittir 22'de 2 defa var. Oradan 64. Doğru sayısı buradan 28 bulunur. Dördüncü soruda 4 yanlışın bir doğruyu götürdüğü 45 soruluk bir matematik sınavında tüm soruları cevaplamış olan öğrenci 22,5 net çıkarmışsa kaç soruyu doğru cevaplamıştır diye sormuş bize.
Doğruyla yanlışların toplamı ne olur? 45 olur. 4 yanlış bir doğruyu götürüyorsa doğru eksi yanlış bölü 4 de 22,5'tur. Aşağıdaki denklemi 4 ile çarpacak olursak doğru artı yanlış eşittir 45, doğru eksi yanlış 4 doğru eksi yanlış eşittir 90 olur. Buradan bunları topladığımızda 5 doğru eşittir 135'tir. Buradan doğru eşittir 27 bulunur. Beşinci soruda her 4 yanlışın bir doğruyu götürdüğü 45 soruluk bir sınavda bir öğrenci kaç değişik şekilde 16,5 net bırakabilir diye sormuş. Doğru ile yanlışların sayısı ne olur? 45 olur. Ve de doğru eksi yanlış bölü 4 ne olmalı? Tabii ki 16, 25 olmalı. Ben eşitliğin her iki tarafını 4 ile çarparsam 4 doğru eksi yanlış eşittir kaç olur? 65 olur. 4 doğru eksi yanlışı 4 doğru eksi yanlış eşittir 65'i buraya tekrar yazıyorum ve yanlışı sağlayacak en küçük sayma sayısını bulmaya çalışıyorum. O da 3'tür. 3'ü bulduktan sonra doğruyu sağlayacak, yani D'yi sağlayacak en küçük sayma sayısı da buradan ne olur? 17 olur. Sonra da katsayı kuralımızı burada uygularız. D'nin katsayısı 4. O zaman 3'ü 4 arttırırım. 17'yi de Y'nin katsayısı olan 1 arttırırım. Çünkü çıkartma var. Ne olur? 7'ye 18 olur. Sonra tekrar 4 arttırıyorum. 11, 18'de 1 arttırıyorum. 19. Sonra tekrar 4, tekrar 1, 15, 20 olur. Tekrar 4, tekrar 1, 19, 21 olur. Tekrar 4, tekrar 1 arttırıyorum. 23, 22 olur. Burada toplam artık 45'tir. Ve bunun ilerisine artık gidemem çünkü doğru artı yanlış sayım 45 olur. Demek ki ben buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6 şekilde 16, 25 neti tutturabilirim. Buradan da cevabımız ne olur? A seçeneği olur.
Altıncı soruda tavşan ve tavukların bulunduğu bir kümeste ayak sayısı 314, baş sayısı 100'dür demiş ve buna göre kümesteki tavşan sayısı kaçtır diye sormuş. Şimdi kasıtlı olarak tavşan, <laughs> tavşan ve tavuk demiş. İşimizi zorlaştırmak için tavşana T dersem tavuğa da T derim, olay karışır. O zaman şöyle bir şey yapalım. Ben tavşana A dersem tavuğa B diyeyim. Peki baş sayısı demek yani kümeste bulunan küçük baş hayvan sayısıdır. Buradan da A artı B eşittir nedir? 100'dür. Ayak sayısı da tavşanların 4 ayağı olduğu için 4 çarpı A artı tavukların da 2 ayağı olduğu için 2B, o da eşittir 314'tür. Kümesteki tavşan sayısını sorduğuna göre ben neye tavşan dedim? A'ya. O zaman B'leri burada yok etmeye çalışacağız. Yani yukarıdaki denklemi eksi 2 ile çarpacağız. Yani eksi 2A eksi 2B eşittir eksi 200. Buradan da 4A artı 2B eşittir 314 gelir. Bunları topladığımda B'ler birbirini götürür. 2A eşittir 114'tür. Buradan da tavşan dediğimiz A, A'ya tavşan demiştik, 57 bulunur. Dolayısıyla cevabımız da A seçeneğidir. 7. soruda A kovasının hacmi B kovasınınkinden 2 litre küçüktür demiş. A kovası ile 28 kova su alan bir bidon B kovası ile 21 bidon su almaktadır demiş. Buna göre A kovasının hacmi kaç litredir diye sormuş. Şimdi hemen ilk bilgiyi kullanalım. A'nın hacmi B'ninkinden neymiş? 2 litre küçükmüş. Yani B eksi 2'ymiş. Bir de A ile 28 kovada dolan bidon, yani 28A eşittir 21B'ymiş. Buradan sadeleştirmeleri yaparsak 4A eşittir 3B bulunur. Ne demiş? A kovasının hacmi kaç litredir dediğine göre ben buradan B'yi A cinsinden yazarım. Nasıl? 2'yi bu tarafa atarım. A artı 2 eşittir B. Buradan 4A eşittir 3 çarpı A artı 2 olur. Buradan 4A eşittir 3A artı 6. Buradan da A eşittir 6 bulunur.
8. soruda bir kısmı dörtgen, bir kısmı beşgen olan 13 tane çokgenin toplam 41 tane köşegeni vardır demiş ve buna göre bu çokgenlerin iç açı ölçüleri toplam kaç dik açı ölçüsüne denktir demiş. Buradan şimdi dörtgene D diyelim, beşgene de B diyelim. D artı B eşittir 13'müş. Köşegen sayısı bir dörtgenin iki köşegeni vardır. Yani 2D artı bir beşgenin de bir kenarın 2 var ama bunu 5 ile çarpıp 2'ye bölmem lazım. Yani bir beşgenin de 5 tane köşegeni var. Yani 5B, o da kaçmış? 41'miş. Ne diyor? Bu çokgenlerin iç açı ölçüleri toplamı kaç dik açı ölçüsüne eşittir diyor. Hemen buradan birini yok edip diğerini bulalım. Ondan sonra da zaten diğerinin sayısı çıkacaktır. Ne yapalım? Yukarıdaki denklemi eksi 2 ile çarpalım. Eksi 2 ile çarptık. Eksi 2D eksi 2B eşittir. Eksi 26. 2D artı 5B eşittir 41. Buradan bunlar gider ve 3B eşittir 15 çıkar. Buradan da B eşittir 5'tir. Yani beşgen sayısı 5'miş. D artı B kaçtı? D artı B eşittir 13'tü. Buradan B'yi 5 buldum. Yani dörtgen artı 5 eşittir 13. Buradan dörtgen sayısı da 8 çıkar. Diyor ki iç açı ölçüleri toplam kaç dik açıya denktir dediğine göre dörtgen 8 tanesi 8 çarpı 360 bölü 90 artı 5 tane beşgen buldum. O zaman 5 çarpı beşgenin iç açı ölçüleri 545 çarpı 540 bölü 90'dır. 90 ile 360, 90 ile 540 sadeleşir. Buradan 4 gelir. Yani buradan 8 çarpı 4'ten 32. Buradan da 6, 5 çarpı 6'dan 30 gelir. Dolayısıyla bu çokgenlerin iç açı ölçüleri toplamı 62 tane dik açı ölçüsüne denktir.